Hanımlar beyler hoş geldiniz. Ben Mehmet. Bu videomuzda sizlerle birlikte YGS hakkında konuşacağız. Ondan önce minik bir şeyler söylemek istiyorum. Şu an arka plandan da anlayacağınız üzere Burak'ın evindeyim. Burak şu an yanımda yok çünkü okula gitti o. Ev boşken dedim benim de canım sıkıldı biraz. Şu YGS hakkında bir konuşayım dedim. Neden bir gün sonra geldi? Çünkü ben de YGS sınavına girdim. Sınava yetişemediğim için aslında sınav sabahı atacaktım bu videoyu. İşte hem moral motivasyon falan filan takipçilerle. Ama sınava yetişemediğim için olmadı bu iş. Artık sınavı değerlendirme gibi bir şey olur artık bir gün sonra atacağım için. Gelelim değerlendirmeye. Arkadaşlar bu sınavı fazla önemsemeyin. Ne diyor la bu falan diyecek olursanız da şöyle. Önemseyin tabii ama yandım bittim eyvah hayatımın tek sınavı tek çıkış yolu falan filan bu şekilde değerlendirmeyin hiçbir sınavı. YGS değil hiçbir sınavı değerlendirmeyin. Ama çalışmayı da ihmal etmeyin tabii, böyle yatarak da bunu düşünmeyin. Bu sadece rahatlamanız için söylenen bir şeydi. Umarım sınavınız iyi geçmiştir arkadaşlar. Giren arkadaşlar için. Seneye girecek olan arkadaşlar da şimdiden çalışmaya başlasınlar. Sakın ertelemeyin yani geç kalmayın. Ondan sonracığıma benim söyleyeceklerim. Sınavdaki kalem beyazdı bu yıl. <laughs> Beyaz yapmışlar. Kalemi beyaza boyamışlar. Yani boyamışlar dediğim beyaz kalem verdiler. Beyaz dışlı, dışı beyaz olan kalem aynen. Bu güzeldi. Ben niye girdim bu sınava? Onu soracak olursanız. Ben kendimi denemek için girdim. Zaten halihazırda bir üniversitede okuyorum. Ama ailem istedi. Dedi bir daha gir bakalım nasıl yapacaksın falan filan diye. Benim işin açığı öyle beklediğim kadar da yani beklediğim kadar değil de iyi geçmedi sınav. Yani müthiş geçmedi daha doğrusu. Orta derecede geçti de müthiş geçmedi. Niye geçmedi? Çünkü okul vardı. Üniversite. Onun dersleri var. Bir yandan YouTube var. Bir yandan başka şeyler var falan filan derken hiç mi hiç açmadım YGS derslerinin yüzünü. O yüzden yani benim öyle müthiş geçmedi ama orta düzeyde geçti. Bakalım ne gelecek ben de merak ediyorum. Sizin nasıl geçtiğini aşağıya yazarsanız memnun olurum. Onun dışında söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.